Merhaba sevgili balık burçları ve yükseleni balık olanlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için açılım yapacağız arkadaşlar. Bakalım kartlarımız sizinle alakalı neler söyleyecek. Videoyu beğenen ve kanalıma abone olan bütün balık burçlarına ve yükseleni balık olanlara niyetleniyorum. Dilerseniz balık burcu bir tanıdığınıza niyetlenerek de bu videoyu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben şöyle karıştırıyorum son kez kartlarımı. Niyetlenelim, merak ettiğimiz şeyleri düşünelim, sorularımızı soralım. Şöyle kartlarımızı açıyorum. Önce bir kartlarımızı seçelim. Onun ardından falımıza başlayacağız. İki tane geldi. Tamamdır. Bakalım kartlarımız bizlere neler söyleyecek. Aşk, para, eğitim, kariyer, önünüzdeki fırsatlar, dikkat etmeniz gereken konular, her şeyle alakalı bilgi vereceğim arkadaşlar. Kartlarımızın tabii ki söylediği kadarıyla. Öncelikle yakın zaman içerisinde artık önümüzdeki günlerde olacak ya da şu an o kısmete zaten sahip olmuş da olabilirsiniz. Ama çok yakın bir tarihte bir umut ışığı, beklentilerinizin karşılanması, özellikle duygusal anlamda birisinden adım bekliyorsak o kişiden adım gelmesinin gerçekleşeceğinin haberini veriyor kartımız. Aynı zamanda arkadaşlar ilişkide yine güzel günlerin yaşanmasının da mesajını verir. Problemlerinizi halletmek istiyorsanız halledeceğiniz anlamına geliyor ya da işte önümüzdeki günlerde ya halledeceksiniz ya da geçtiğimiz günlerde hallettiniz. Çok yakın tarihli bir dönemden bahsediyorum. İlişkideki sıkıntılarımız bitiyor. Aşk hayatımıza bir beklentimiz varsa ruh eşini de bekliyor olabilirsin ya da hoşlandığın kişiden bir adım da bekliyor olabilirsin. İkisinin de karşılanacağını gösteriyor kartımız. Onun haricinde maddi anlamda da olanaklarımızın artacağı bir dönemdeyiz. Kariyer açısından ve eğitim açısından da özellikle çalışmayanlar için ya da eğitim hayatıyla alakalı yeni bir başlangıç yapmak isteyenler için fırsatlar doğacak arkadaşlar. Şu anki kariyerinizde yine aynı şekilde yeni kararlar alıp yeni başlangıçlar yapmak istiyorsak, yeni zaferler elde etmek istiyorsak da yine olanaklar bizim elimizde olacak diyor. Şansımızın yüksek olacağı bir dönemde olduğumuzu gösteriyor kartımız. Şimdi burada kılıç onlusu kartımız tabii ki biraz kafamızı karıştırıyor. Aslında isteklerimizin gerçekleşememesi, sıkıntıların böyle çoğalması mesajını verir kartımız. İhanetler vesaire. Ama diyor ki bunlar şu anda da hani önümüzdeki günlerde de olursa olsun ya da geçmişte de olduysa bunları unutacağız, olmamış gibi davranacağız. Hayatımızda zaman zaman bu tarz durumlarla karşılaşabileceğimizin aslında mesajını veriyor kartımız. Bu problemlerden nasıl kurtulabiliriz, nasıl kendimizi daha iyi ve dinç hissedebiliriz? Bunları arkadaşlar aslında yaşayarak öğreneceğiz.
Ve mesela daha spesifik olursak eğitim hayatınızda yaşayacağınız bir başarısızlık ya da kariyer hayatında yaşayacağınız bir başarısızlık. Belki istediğiniz işi bulamama, işten çıkarılma, iş yerindeki veya okul yerindeki arkadaşlarınız tarafından ihanete uğratılma, aşk hayatınızda yaşadığınız yalanlar, ihanetler olabilir. Eğitim hayatınızda dedik, para anlamında da yine kayıplar, İstediğiniz miktarları kazanamama gibi durumlar yaşanmış olabilir. Her ne sıkıntıysa arkadaşlar bu sıkıntıyı üzerimizden nasıl atacağımızı da aslında biliyor olacağız. Aslında güç her zaman bizim içimizde olacak. Ama dersek ki ben ihanete uğradım ya da işte kayıplar yaşadım, param bitti, istediğim işe gidemedim, işten çıkarıldım, şu oldu bu oldu. Bunlar için ağlarsak arkadaşlar o noktada problemleri dağ gibi yapmış oluruz. Ama tamam, böyle bir problem madem yaşadım, artık ben bu problemi bırakacağım ve yine önüme bakacağım. Bunu her zaman yaşayabilirim. Belki bir daha hiç yaşamayacağım, belki bir daha yaşayacağım, kimse bilemez. O yüzden bu sıkıntılar bizim hayatımıza büyük dağ gibi engeller olmamalı. Sıkıntılarla karşılaştığımızda da yine aynı şekilde onları ezip geçmesini ve tekrardan ayağa kalkmasını bilmeliyiz diyor kartımız. Dediğim gibi bu sıkıntılı günleri geçmişte de yaşamış olabilirsiniz. Şu anda da o sıkıntılı durumların içerisinde birazcık olabilirsiniz. İkili ilişkilerimizin gerçekten güzelleşeceği bir dönemdeyiz. Aşk hayatımızda özellikle ilişkisi olmayanlar, sizin için yeni bir kişi girecek. Yani kesin bir ihtimalle gireceğini gösteriyor kartımız. Hoşlandığınız kişiden adım geleceğini gösteriyor ama sizin de yine aynı şekilde karşı tarafa adım atmanız da gerekiyor. Sadece karşı taraftan bir şeyleri beklemeyeceğiz tabii ki. Aşk hayatınızda problemler varsa zaten bu kartımızda söylemiştim problemlerin yok olacağını. Yine aynı şekilde problemlerin büyük ölçüde biteceğini ve sıkıntılarımızı arkamızda bırakıp daha güzel ve daha huzurlu bir ilişkiye doğru adımlarımızı atacağımızın yine haberini veriyor kartımız. Aile ilişkilerinde düzenlenme, arkadaşlık ilişkilerinde, dostluk ilişkilerinde sıkıntılarımızı halletme ya da problemlerimiz varsa onları unutup artık önümüze bakma ve daha güzel ilişkiler kurma anlamına geliyor arkadaşlar. İster iş yerindeki arkadaşlarınızla ya da bir patronunuzla vesaire olsun, isterseniz okuldaki öğretmeninizle veya arkadaşlarınızla, komşularınızla, tanıdığınız insanlarla, yani sizin hayatınızda bulunan ve işte belli başlı olaylar sebebiyle sizin hayatınıza yön veren insanların, yani yön almasında aslında etkisi olan insanların size karşı güzel yaklaşımda bulunacağını ve sizin de ona karşı yine güzel yaklaşımlarda bulunacağınızın mesajlarını veriyor kartımız. Maddi anlamda gerçekten özellikle bir sıkıntı içerisindeysek artık yakında çok güzel bir para elimize ulaşacak arkadaşlar. Ya para elimize ulaşacak ya da bu parayı kazanabileceğimiz bir yol, bir kapı açılacak bize. Maddi açıdan sıkıntılarımızın büyük ölçüde yok olacağını söyleyebilirim. Burada bahsettiğim sıkıntı maddi sıkıntınızsa mesela onun için çözüm geliyor diyor. Aşkla alakalı sıkıntınızsa onun için de çözüm geliyor. Aile işleri, İnsan ilişkileriyle alakalı problemlerse onun için de yine sonuç, daha doğrusu çözüm geliyor arkadaşlar. O yüzden diyorum ki yani bu sıkıntılı durumla karşılaştığınızda ya da geçmişte karşılaştıysanız ya da şu anda sıkıntılı durum içerisindeyseniz bunun çok yakında biteceğinin farkında olun ve kalkın yine yolunuza devam edin diyorum. Şimdi kupa onlusu kartımız duygusal anlamda hayatımızda eksik olan birçok şeye ulaşacağız arkadaşlar. İlişki istiyorsanız ona ulaşacaksınız. Yine aile ilişkilerinin zaten güzel gideceğini söylemiştim. Yine aynı şekilde kartımız bunu destekliyor. Maddi anlamda da istediğimiz huzura ulaşacağız. Özellikle ev içerisinde bolluk bereket artacak. Eve kimler sayesinde para geliyorsa arkadaşlar o kişilere gelen paralar artacak ve bunun sayesinde de ev içerisindeki bolluk bereketlilik artacak. Yine aynı şekilde çocuk sahibi olmak istiyorsak, çocuk haberi bekliyorsak, etrafımızdaki bir insan bekliyorsa yakın zamanda bunun haberi gelebilir. Evlilik teklifi alma, nişanlanma, söz gibi olaylar yaşanabilir. Yani ilişkinizde üst düzeye çıkma durumları yine olabilir diyor kartımız. Zaman zaman hayata karşı olumsuz düşünebilen bir yapınız olduğunu görüyorum. Bu düşünce yapısı sizi hiçbir şekilde ileriye götürmez. Tam tersi hatta geriye götürebilir. O yüzden hayatınızın hiçbir alanında işte ben hiçbir zaman istediğime kavuşamıyorum, istediğim bir türlü olmuyor, şöyle olmuyor, böyle olmuyor diye düşünmekten ziyade her zaman ben istediğime her şekilde ulaşacağım. Şu an hayat bana vermese de ya da koşullar buna uygun olmasa da bir gün o koşullar uygun olacak ve ben istediğime ulaşacağım demeniz gerekiyor. Aslında birçok olumsuz düşünceyle ya zaten benim isteğim bana gelse şaşarım düşüncesiyle aslında çekim yasasını uygulayarak isteklerimizi kendimizden uzaklaştırıyoruz. Lütfen buna dikkat edelim. Birçok zaferle çıkabiliriz bu önümüzdeki aydan, önümüzdeki aylardan. Birçok güzel haberler, özellikle zaten evlilik ve benzeri düğün gibi böyle bir parti durumu var sanki. Yani böyle bir sevinç, bir huzur, etrafınızdaki insanlarla bunu kutluyorsunuz. Belki işinizde yükselmeniz, iş sahibi olmanız, çalışmıyorsanız eğitim hayatınızı güzel bir şekilde bitirmeniz ya da başlamanız ya da arkadaşım hayatınla alakalı planların neyse ona ulaşacaksın ve etrafındaki insanlarla bunu kutlayacaksın. Zaman zaman evet sen buna sevineceksin ve etrafındaki insanlar da sevinecek ama seni desteklemeyen, biraz böyle seni kıskanan insanlar da olabilir, rakiplerin de olabilir. Bunları çok fazla kafaya takmamanı sana tavsiye ediyorum. Bilinçaltındaki engellerin hepsini kaldırıp artık yoluna gerçekten pozitif bir yaklaşımla ilerlemen gerekli. Bu kartımız zaten burada söyledim. Ne kadar olumsuz düşünürsek olumsuzluğu o kadar kendimize çekeceğiz dedim ve bu kartımız yine aynı şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi zaten aynı şekilde bilinçaltınızda ne kadar ben yapamam edemem derseniz o kadar da yapamaz edemezsiniz. O yüzden her zaman olumlu düşünün çünkü kartlarımız hayatınızda bu önümüzdeki aylarda çok güzel gelişmeler ve zaferler olacağının haberini veriyor. Birçok yaranız, gönlünüzdeki birçok yara iyileşecek. Hatta belki eskisinden daha mutlu, daha huzurlu olacaksınız. Kısmetleriniz, şansınız çok açık olacak. İnşallah da öyle olur. Beğenen, abone olan ve yorum yapan herkesin niyeti, isteği, dileği, duası inşallah kabul olsun diyorum. Özel olarak bakım için bana Instagram ya da TikTok'tan ulaşabilirsiniz. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.